Yılın son gününün sabahı. Yepyeni bir yıla gireceğiz. Hani böyle hep öyle söylediğimiz zaman çok acayip şeyler değişecek, hayat değişecek. İşte sene değişiyor ya, oradaki bir sayı değişiyor ya. Her şeyin değişeceğini düşünüyoruz. Aslında hayatımız devam ediyor olacak. Yani yıllar, aylar, bizim zaman, bizim adlandırdığımız şeyler. Aslında hiçbir şey değişmiyor. Zaman falan da yok. Bizler yaşlanıyoruz. Mevzu budur. Buna kulp bulmaya çalışmışız. Bir de üstüne üstlük her sene yıl sonunda şöyle değerlendirmeler yapılır. İşte 2023 zor bir seneydi. 2024 daha da zor bir sene olacak. Ben bu betimlemeyi galiba 30 senedir falan duyuyorum. 30-35 senedir. Belki de 40 senedir. Hiçbir fikrim yok. Yani hiçbir fikrim yok. Ne kadar uzun zamandır duydum. Ama hep aynıdır. Hep zor bir sene geçiririz. Gelecek sene daha da zordur. Ama bir kere de tam tersini söyleyin ya. Hiç olmadı. O yüzden sakın enseyi karartmayın. Gerçekten enseyi karartmayın. Biz bu filmleri hep gördük. Uzun yıllardır da görüyoruz. Biz bu filmin içinde büyüdük. Evet abi. Zor seneler olabilir. Ama atladığınız bir şey var. Bunu böyle bir gaz olsun diye söylemiyorum ama biz Türk milletiyiz ya. Bu ülkede yaşayan insanlarız. Ve biz bunu, daha kötüsünü, daha iyisini, çok daha kötüsünü, çok daha iyisini zaman içinde defalarca gördük. O yüzden sakın enseyi karartmayın. Güzel şeyler dileyin. Güzel şeyler düşünün. Güzel şeyler yapmaya çalışın. Bir bakacaksınız her şey çok daha güzel olacak. Çok güzel bir sene olsun. Çok seviyorum. Çok çok seviyorum. Yaşamayı çok seviyorum. Ülkemi çok seviyorum. Bu ülkede yaşayan insanların hepsini seviyorum. Aynı fikirde olayım olmayayım. Hepsini seviyorum. Çünkü fikirleri paylaşmamak aynı parkı paylaşmamakla aynı şey değil. Fikirleri paylaşmıyor olabilirsiniz. Ama kokusunu da seviyoruz. Yemeğini de seviyoruz. Kirli havasını da seviyoruz. Bazen temiz havasını da seviyoruz. Anlam karmaşası ya da kavram karmaşasına çok fazla girmeden sevmeye devam edelim. Yaptığımız işi sevelim. Suyu kendi haline bıraktığınız zaman içindeki çamur dibe çöker. O yüzden biraz da kendi haline bırakalım. Ülkeden bahsetmiyorum. Kendimizden bahsediyorum. Çok da zorlamayın kendinizi. Galiba bu senenin en sevdiğim cümlesi şu. Bununla bitireyim. Çok da şey etmeyin ya. Çok güzel bir sene olacak. Çok seviyorum sizi.